Sıçrayarak geliyorum çünkü bugün pazar ve video günü ve biz neredeyiz? Mac Fit Özdilek'teyiz. Yenilenen haliyle harika enerjik bir salon olmuş. Muhteşem burada eğitmenler var. Kaliteli hizmetin gerçekten adresi diyebiliriz. Ve burada sizin için istediğiniz iki tane o en çok tıklanan iç bacak ve alt karın antrenmanını bir araya getireceğim. Ve tek ihtiyacın olan sen, motivasyonun ve tabii ki terini sileceğin bir havlu. Hazırsan kronometreni al. Çünkü antrenman başlıyor. Antrenmana başlamadan önce ufak bir dipnot. Biliyorsunuz şu anda bir spor salonundayız ve aktif olarak her yerde üyeler tarafından antrenmanlar devam ediyor. O yüzden dış sese bu videoluk çok takılmayın. Ne de olsa güncel hayattan size sesleniyoruz. Bizim antrenmanımıza gelince üç süper setten oluşacak. Biliyorsunuz ilk hareket iç bacak, ikincisi alt karın olarak gelecek ve hiç arada dinlenmeyeceğiz. Sadece setler bitiminde kırk saniye ile bir dakika arası size dinlenmenize izin vereceğim. Ondan sonrasında bir seti ben sadece çekiyorum. Kalanı sizde. iki, üç, dört, beş artık size kalmış. En iyi sen olmak için kaç sete ihtiyacın olduğunu düşünüyorsan bence maksimum beş idealdir. Seçim sizin. Hazırsan hadi başlayalım. Kronometremi çalıştırıyorum ve shifted sumo squat'la başlıyoruz. Ayaklar açık. Hep yerde olmanı istiyorum. Kaydır kalçayı. Daktilo gibi gideceğiz. Aynen bir sağa bir sola. İyice esnet iç bacağı. Kalçayı kaldırma. Kalçayı kaldırma. Aynı seviyedeyim. Hep yerde. Eller ensende de olabilir. Daha zor prisoner pozisyonu. Dümdüz. Dümdüz. Kaydır. Kaydır. Müthiş. Aferin sana. kırk saniyeye gidiyorum. Hadi zordan başlayalım. Hatta kal. Burada biraz bekle. Sürprizler olacak bu antrenmanda, alışacaksınız. Hatta biraz da point'e kalk. İyice zorlayarak başlayalım. Şimdi diğer harekete geçeceğim. Ayağa kalkacağız ve biliyorsunuz standing side crunch yapacağız. Geldim ve önce bir tarafı bitireceğim. Burada bacağı açmanı istiyorum. İyice çek. İyice bükül. Hip fleksörlerinde hissediyor olman lazım hareketi.
Sağlı sollu da gidebilirim. Tamamen sana kalmış. Sıkıştır, sıkıştır. otuz saniye olunca hemen diğer tarafa ve sağ. Karnı sıkmayı unutma. Oblikler de çalışıyor. Kapan. İzliyoruz bir sonraki hareketi.
Nowadays, nothing really excites me. Only one of me and nobody like me. Phone ringing and I tell him it's I got wifey on, blinging she freeze, freeze, photo, photo, please, please, no photos, no, no, G's, no, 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 please, no photos. Hit the door and the door and just whole team here might need some. Still young, but I move like a new deal to my lawyer to. If it down in my management, I'm just warming up a way till I. Old producer saw the numbers one. Different colors in my baggy light. Chalk it up, talk of the town where you're talking up. Wanna get you a ring and you tough enough. Wanna get you new things with your pockets though. Run it up. I used to be quiet and out of luck. Now I move up and move humble cause the hate and the jealousy, my mama telling me.
Bu süper set zorlayacak. Ellerle de senkron. Side lunge'da çok iyi kalçayı verin geriye doğru. Gene bacak düz. Önce bir tarafı patlatıyorum. Güzel. Yalandan inmeyin bu tarafa. Çok iyi. Burada bir curtsy. Bravo.
Don't buy it if you cannot buy it twice. Buy it I cop out the tools and
Son tekrarlar. Diğer tarafa geçiyorum.
on the grind, I put in work with all my might. I know.
Ve geldim. Hop. Güzel. Burada ayağı kaldırmayın. Tam bacak basıyor. Topuk yerde. Ve geldim. Öne doğru da çok bükülmenizi istemiyorum. Hep kalça arkada. Ve diğer bacak düz. Son tekrar. Ve hemen yere yatıyorum. Alt karın gelecek. Eller belde destek verebilir. Bacakları belimin izin verdiği kadar. İlk başta crisscross'la istiyorum başlamanızı. Süper. Şimdi legs opener. Aç. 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 İyice hisset ve kapat. Kontrollü. İyice bükülmeni istiyorum.
Düzgün tekrarlar. Ve flutter kicks. Omuzlar yerinde. Yükseltme kulaklara doğru. Müthiş bir C göster karnında bana. Ve harika. Kronometreye takılma. Artık yanıyoruz zaten beraber. Haydi son saniyelere giriyoruz. Bırakma, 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 bırakma. Eğer çok yorulduysan ve bu belini rahatsız ediyorsa kafa yerde, bel yerde, toe taps'le mümkün olduğunca parmak ucunu ileriye doğru değdirmeye çalıştır. Bu başlangıç seviyesi için doğru bir alt karın hareketidir ve yeterince zorlar. Çok dinlenme, son süper set geliyor. Son süper set, tamamen karın üzerinden gideceğim. İç bacak karının içinde saklı, gizli özneli diyorum. Ve hemen side plank pozisyonundayım. Kronometremi tekrar açtım. Burada form çok önemli. Tek bacağınızdan destek alacaksınız ve bunu yukarıya, o çok bildiğiniz hani yerde yatarken yaptığımız hareket vardı ya. Thank you. Bunun side plank versiyonu. E artık bazı şeylerin kolayına kaçmıyoruz, değil mi? Güzel. otuza gideceğiz şu an. Son sette biraz daha canınızı okumaya karar verdim. Ve taraf değiştiriyorum. Hemen diğer taraf. Önce pozisyon alın. Acele etmeyin. Bu çok çok daha önemli. Buradayım. Omuz ve dirsek üçgenine dikkat ediyorum. Kolu uzattım. Ondan sonra başlıyorum. Evet. Kalçayı düşürme. Kalçayı düşürme. Ha, gülümse. En iyi sen ol ama somurtarak olma. Haydi son on saniyeye giriyorum. Haydi. Haydi. Tamam, bir sonraki hareket söz yirmi yirmi yapacağız. Kalçayı çok döndürme.
Ve hemen mountain climber pozisyonundayım. Uzun kolda kalın plank için. Ve çektim dizi. İçeriye bir rotasyon ve döndürdüm. Hop. Ayak havada kalsın. Çok yorulursan koy ve dinlen. Biraz seri. Güzel. Nefesle de regüle et. Güzel. Diğer bacağa geçeceğim. Karnı dışarıya şöyle salma. Hep içeride. Çek. İçeriye döndür. Yerini al ve uzat geriye. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Güzel. Düz bir çizgi olun. Ve buradan içeriye dizi döndürürken iç bacağı hissetmeni istiyorum. Gene geçtik saniyeyi ama varsın olsun. Haydi son iki tekrar. Son bonus. Plank'te kal. Öyle hemen kolay bırakmayayım sizi. Ve burada karnı iyice içeriye çek, çek, çek. Sırtına yapışsın. Güzel. Son beş, dört, üç, iki, bir. Düş dizlere. Hayırlı olsun. Nur topu gibi bir bisepiniz oldu. Bu bir tur. Bir dakika dinleniyorsunuz şimdi. Tekrar videonun başına geliyorsunuz. Ve ondan sonra terlemeye ikinci, üçüncü, dördüncü, belki de hatta beşinci sette devam ediyorsunuz. Birinci set sonundan bildiriyorum. Kaliteli. Kaliteli, kaliteli. Bir nefeslenelim. Kapanış konuşması için bir tık da bir güzel bir application var McFit'lerin. Ondan bahsedeceğim. Geliyorum. Ne yandık be? Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi bir sette yoruldum. Daha biz tabii çok video çekeceğiz. Bir su içiyorum ve biraz önce şuradan kulübü gezerken bir grup dersleri var. Belki video çekmeden ben gazımı alamayıp galiba o derse gireceğim. Çünkü nasıl aktif ve herkes birbirinden neşeli, kıpır kıpırdı. Beni birazdan grup dersine gö- görürseniz eğer McFit Özdilek'te hiç şaşırmayın. İkincisi, şimdi antrenmanla ilgili tabii böyle o yaparken çok fazla hissetmiyorsunuz ama her zaman söylüyorum. Yani her seferinde de söylüyorum diye de hani bıkkınlık vermek istemiyorum ama kaliteli tekrarlar, doğru form. Evet, o kronometreler falan sizi böyle bir stres altına sokuyor. Yetiştirmem lazım, tam oldu mu diğer harekete geçeceğim falan, takılmayın. Bırakın siz doğru formunuzla optimumu tutturmaya çalışın. Yeter ki kaliteli tekrarlar olsun. kırk değil otuz olsun. Benimle beraber yapamasanız da arkamdan geliyor olun, problem değil. Önemli olan Yapabiliyor olmak. Bence şu anda bu videonun bu sahnelerini izliyor olmanız bile aslında ne kadar en iyi sen olma yolunda doğru adım attığınızın göstergesi. Ee, yorulduk, yorulmaya devam ediyoruz. Yoracağım sizi. Harika antrenmanlar çıkartıyoruz beraber. Müthişsiniz. Benle kalmaya devam edin. En iyi sen olmaya devam edin. Şimdi spor salonlarında en çok sevdiğim şey, daha doğrusu bu pandemi sayesinde en çok özlem duyduğum şey işte bu buradaki sinerji, bu sesler, bu elektrik, bu beraber yarattıkları e, motivasyon birlikteliği diyeyim size. Mac de bunu aynı zamanda bir aplikasyonuna yansıtmış. Yeni app'leri Mac Plus, bayıldım. Çünkü sadece üyelere özel, evet, ama içeri girdiğiniz zaman o kadar fazla sanal egzersiz kütüphanesini geniş tutmuşlar ki istediğiniz trainer'ıyla, bu arada trainer'lar da maşallahları var, hepsi birbirinden donanımlı ve acayip de burada birbirinden çeşitli egzersizler, ben bunun içinden çıkamıyorum. Bir bakın derim, eğer McFit'lere üyeyseniz ya da Mac'lere ya da değilseniz üye olma yolunda bence biraz yaklaşacaksınız bugünden sonra. Çok teşekkür ediyoruz Mac Fit Özdilek'e. Burada harika bir antrenman çektik. İnşallah siz de bu doğal ortamı beğendiniz. Benle kalmaya, bir sonraki hafta en iyi sen olmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizi seviyorum, öpüyorum. Güzel pazarlar diyorum. Bye.